Okurlardan gelenler. Söz bugün siz değerli okurlarımda. Günlük hayat içerisinde kadim şehirde yaşanan ve yaşatılan kimi hadiselere dair göndermiş olduğunuz notları içeriyor. Buyurun hep birlikte bakalım notların muhtevasında neler var. Melik Ahmet Caddesi. Sayın Büyüktimur, Sur ilçesindeki trafik keşmekeşliği herkesin malumudur. İster seçilmişler dönemi, ister kayyum dönemi olsun hep çözümsüz bırakıldı. Sözde turistik amaçlı yol yenilendi, bazalt taşlar döşendi ama zerre-i miskal ne trafik akışına bir rahatlama ne de yol sağlıklı bir ortama kavuştu. Patika yoldan beter. Günün belirli saatlerinde Dağ Kapı'dan başlayıp Balıkçılarbaşı, Melik Ahmet Caddesi ve Mardin Kapı'ya uzanan yollarda ne araç geçişleri yapılabiliyor ne de yayalar yürüyebiliyor. Kilitleniyor. Sayın Büyüktimur, siz de bu kentte yaşıyorsunuz. Melik Ahmet Caddesi tek yönlü olmasına rağmen bu sıkıntı çok. Sağlı sollu kimi zaman iki araçlar park ediliyor. Toplu taşıma araçları, otobüs, minibüsler ve taksilerin trafikteki hali Çile Bülbülüm Çile şarkısını söyletiyor. Elbette ki ekonomik yönde esnafın kazanç elde etmesi için yoğun hareketlilik önemli ama yaşamı çekilmez kılıyor. Sayın Büyüktimur, Sur ilçesindeki trafik akışına ivedi bir şekilde çözüm getirilerek bölge ıslah edilmelidir. Mevcut hal, gelen yerli ve yabancı turistleri de rahatsız ettiği gibi can sıkıntısına neden oluyor. Hırsızlık, kapkaç olaylarına girmek bile istemiyorum. Temizlik, çevre kirliliği, görsel tahribat. En vahimi de kaldırımların işgal altında olması. Kaldırımlarda yürümek imkansız. Sayın Büyüktimur, sizden ricamız bunları dile getirin. Sur ilçemiz buram buram tarih kokuyor. Turizmde canlanma var. Şehrin alışveriş merkezi. Havalarda giderek aşırı derecede bunaltıcı oldu. Buradaki keşmekeşliklerle insanın sinirleri daha bir gerginleşiyor. İnanın ki burada gün kavgasız, gürültüsüz geçmiyor burada. Toplu taşıma araçları. Sayın Büyüktimur, sizin şehir trafiği ve toplu taşıt araçları ile alakalı çok yazınızı okudum ve sizleri yakından takip eden bir okuyucunuzum. Yazılarınızın sonrasında belediye ve trafik ekiplerinin işi ciddiye alarak yaygın bir şekilde denetimlerde bulunduklarını biliyorum ki birebir şahit oldum. Ne yazık ki birkaç gün denetim sonrası eski tas eski hamam misali yine bildiklerini yapıyorlar. Ben 50 yaşında bir kadınım. Eşim ve diğer aile fertleri nedeniyle sürekli toplu taşıma araçlarını kullanıyorum. Bağlar ve Kayapınar ilçesi arasında gidip geliyorum. Ne yazık ki bu bölgede ne Büyükşehir Belediyesi'nin ne halk otobüsleri ne de minibüsler güzergah belirlemiş değiller. Çile çektirmektedirler. Şöyle ki Sayın Büyüktimur, Bağlar'dan Kayapınar ilçesine ya da Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne direkt tahsis edilmiş araç olmadığı gibi güzergah da yok. Ya iki, kimi zaman üç araç değiştiriyorsunuz ya da ticari taksiyle gitmeniz gerekir. Birçok toplu taşıma araçları 75 denilen caddeye girmiyor. Giren varsa da belli güzergahın araçları. Bu güzergahların yeniden gözden geçirilmesini istiyorum.
Klimalar çalışmıyor. Sayın Büyüktimur, ben Bağlar ilçesinde ikamet ediyorum. İş yerim Sur'da olduğu için sürekli bu güzergahta toplu taşıma araçlarını kullanıyorum. Bağcılar bölgesinden Sur'a gelmek işkence. İnanın ki bir saat yol sürüyor. O da araç bulabilirseniz tabii. Belediye mi, valilik mi, işin sorumluları kim bilemiyorum. Bu bölgedeki güzergahları ve toplu taşıma araçlarını yeniden düzenlemeleri lazım. Sayın Büyüktimur, malumunuz havalar ısınmaya başladı. Bir haftadır Diyarbakır kavruluyor gibi. Ne otobüslerde ne de minibüslerde klimalar çalıştırılmıyor ki sabah saatlerinde araçlar dolu. İnsanlar üst üste binmiş gibi. Havada sıcak, nefes alınamıyor. Sayın Büyüktimur, inanın ki önceki gün öğlen eve işim çıktığı için dönerken minibüste 50 yaşlarında bir kadın sıcaktan bayıldı. Şoföre defalarca klimayı çalıştırmasını söylememize rağmen bozuk, şu bu deyip geçiştirdi. Kadın baygın baygın minibüsten indi. Sizden ricam bunu dile getirin. Restoran ve kafe. Sayın Büyüktimur, geçenlerde dile getirmiştiniz. Diyarbakır'daki kafelerdeki çay fiyatlarındaki fahiş uygulamayı sizlere teşekkür ederim. Dediğiniz gibi Sur'da, Bağlar'da, Kayapınar ve Yenişehir ilçesinde bir bardak çay, kahve veya meşrubat fiyatları iş yerlerinin görünürlüğüyle fiyatlanıyor. Semt semt ayrı fiyat. 75'teki kafelerde bir bardak çay neredeyse 50 lira, Sur'un kuytu köşesinde 5-10 lira. Ne bu? Bir de restoranlar. Bir tabak yemek artık en ucuzu 400 lira. Esnaf ve Sanatkarlar Odası bu konuyla ilgili belirlediği rayiç yok mu? Kayapınar'daki işletmeler tıklım tıklım, fiyatlara baktığınızda da ateş pahası. Bir tarafta pahalılık deniliyor, diğer tarafta lüks yaşam var. Sayın Büyüktimur, sizce bu durumda bir tuhaflık, bir keşmekeşlik, bir boş vermişlik yok mu? Otopark. Sayın Büyüktimur, Diyarbakır'ın otopark sorunu herkesin malumudur. Yıllardır çözümsüzlük girdabıyla büyüdükçe büyüyor. Kısa vadeli ve lokal önlemlerle bu sorunun çözülemeyeceği bir gerçek. Özellikle şehrin Sur, Bağlar ve Yenişehir ilçesinde otopark sorunu bir facia, ara sokaklar geçilmez halde. Kimi araçlar kaldırımlara park ediyor. Binaların kendilerine ait park alanı yok. Bu bölgelerde park alanlarının oluşturulması lazım. Sık sık araç parkı yüzünden kavgalar çıkıyor. Sayın Büyüktimur, kimi yerlerde park yasağı uygulanıyor ama otopark bulmak ya da aracını park etmek için saatlerce dönüp dolaşıyor insan. Zaten otopark sorunu ve bir de uygun caddelere gereksiz olarak park yasağı koymak sorunu daha da çözümsüz hale getirmektedir. Lütfen otopark sorununu gündeme getirin. Bir de otopark ücretlerine de bir standart getirilsin. İsteyen istediği fiyatı uyguluyor. Günün sözü, şehri yaşanır kılan sorunlara kalıcı ve uzun süreli çözüm üreticiliktir. Hayırlı cumalar.